Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimizde haberi aldığımda haberini sal ve haberini sal ve beklet komutlarına değineceğiz. Bu komutları kullanmak için ilk olarak bir hikaye oluşturalım. Hikaye için iki tane karakterimiz var. Bu iki karakterin birbirleriyle etkileşimi sonucunda bir üçüncü karakterin de çalışmasını sağlamaya çalışacağız haberini sal komutuyla ve böylelikle karakterler arası etkileşimi genişletmiş olacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapalım. Kedimize sırt çantamızdan daha önceden hazırladığımız fare imleciyle hareket etmeyi koyalım. Kedimize fare imleciyle hareket etmeyi koyduktan sonra bir test edelim bakalım çalışacak mı? Evet, gayet güzel çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kedim elmaya değdiği zaman elma ortadan yok olsun. Onunla ilgili de hazır bir komutumuz olmalıydı buralarda. Şuradaydı galiba. Evet bakın. Kukla 1, kukla 1. Kukla 1'e değdiği zaman gizlenecek. Rastgele konuma gidecek. 2 saniye sonra tekrar görünecek. Bu arada oyun içerisinde gizlediğimiz için tıklandığı zaman göster demeyi de ihmal etmiyoruz. Bu arada biz bu komutları daha önceden yaptığımız için sırt çantasını atmıştık. O yüzden tek tek yapmak için uğraşmıyoruz. Sırt çantasında nasıl kullanıldığıyla ilgili videomuz önceki çalışmalarımızda, derslerimizde mevcut. Şimdi çalıştırdım kedimi. Bakın elmaya dokundum. Elmaya bir kez daha dokundum. Bakın elma şimdi burada çıktı. Onu da yok ettim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biz hep ne diyorduk? Karakterlerin birbiriyle etkileşmesi Scratch etkinliğini daha da geliştiriyor diyorduk. Ve burada biz elma ile kediyi etkileştirdik. Kedi elmaya dokundu ve elma ortadan kayboldu. Yalnız biz burada iki karakteri birbirleriyle buluştururken, etkileşim haline sokarken sadece elmayı burada hareket ettirebildik. Elmaya bir etkileşim verebildik. Ben bunu kediye veremedim veya burada yaptığım çalışmayla böceği etkileyemedim. İşte burada tam devreye haberini sal komutu veya haberini sal ve bekle komutu geliyor. Haberini sal ve bekle komutunu ayrı bir örnekle açıklayacağım. Şimdi öncelikle haberini sal komutunu nasıl kullanacağız bir ona bakalım. Öncelikle haberini sal komutunun bir ana genel ekran komutu olduğunu söyleyelim. Ne demek bu? Haberini sal komutu kullanıldığı zaman bütün etkinlik alanında bir yankı oluşuyor. Yani bu komutun çalışmasıyla bu yanıt bütün karakterler tarafından yakalanabilir oluyor. Bunu gelin örnekle anlatalım. Haberini sal komutuna bir yeni haber ekleyelim. Diyelim ki bu yeni haberin adına elma yakalandı diyelim. Elma yakalandı haberi peki ne zaman salınsın? Tam da kediyle elma birbirine dokunduğu zaman. Bakın şu an elma yakalandı haberini saldık ama herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Mesela şöyle olsun. Kediye geleyim. Bakın elma yakalandı haberi salındığı zaman artık onu başlangıç bloğu olarak kullanabiliyorum. Bu haber ne zaman yankılanacak? Bu haber elma ile kedi birbirine dokunduğu zaman yankılanacak. Bu komutu kullandığım zaman da elma yakalandı haberi aldığımda komutunu kullandığım zaman da bu haber yankılandığı zaman yeni bir kod bloğu oluşturabilirim. Mesela şöyle bir şey yapabilirim. Sürekli tekrarlayı alayım ve sonraki kostüm diyeyim. Kostüm değişikliği de birazcık böyle hafiften değişimler güzel gözüksün diye de biraz bekletme koydum. Ne yapmış oldum bu komutla? Haberini sal komutunu yayınladım. Bütün ekran, bütün etkinlik alanında yankılanıyor. Kedi bunu yakaladı ve o haber salındığı zaman, yani elmaya dokunduğu zaman kostümler arası geçiş yapacak. Kostümlerimiz de iki tane. Yani yürüyormuş gibi olacak. Kedi kostümünü biliyorsunuz. Şimdi başlatıyorum etkinliğimi. Bakın kedim normal havada kayıyormuş gibi gözüküyor. Bakın elmaya dokunduğum anda itibaren ne olacak? Bakın kedime artık adım atıyor. Gördünüz mü? Artık adım atıyor. Yalnız haberini sal komutun özelliğinin bütün etkinlik alanının olduğunu tekrar tekrar söyledik. Yani ne demek bu? Ben bunu böcek karakterinde de kullanabilirim. Yani elmanın salmış olduğu haberi böcek karakterim de yakalayabilir. Ona da gelin, bu değil şuydu herhalde. Rastgele hareket komutunu verelim. Yani ekranda başıboş olarak dolaşmaya başlasın. Elma ile kedi birbirine dokunduğu zaman. Başlayalım. Bakın şimdi kedim kayıyor. Elmaya dokunduğum anda bakın yine böcek de hareket etmeye başladı.
Siz eğer bir karakterin birden fazla karaktere etki etmesini istiyorsanız haberini sal komutunu kullanacaksınız ve bir karakter sayesinde, bir karakterde oluşturduğunuz haber sayesinde ekranınızdaki bütün karakterlere etki edebileceksiniz. Şimdi gelin yine haberini sal komutuna benzeyen ama biraz daha farklı olan haberini sal ve bekleye gelelim. Bu komutların hepsi dursun. Haberini sal komutu da dursun. Bu sefer şöyle olsun. Böcek haberini sal komutunu aldığı zaman, elma yakalandı haberini aldığı zaman, elma yakalandı haberini aldığı zaman şöyle bir şey yapalım. Böcek de kuklaya değdiği zaman yine böcek de kuklaya değdiği zaman yine kaybolsun. Ekranda rastgele bir yere gitsin. Ama bir haber daha oluşturalım. Bu sefer haberini sal ve bekle komutunu oluşturalım. Buna da böcek yakaladı olsun. Böcek yakalamış gibi olsun. Böcek yakaladı olsun. Şimdi böcek yakaladı haberini sal ve bekle dediğim zaman burada şöyle bir durum oluşacak. Oluşacak durum, bu haber salındığı zaman bu haberin biri tarafından yakalanması beklenecek. Yani böcek rastgele gezmeye başladı. Kukla bire değdi. Haberi saldı ve şimdi bekliyor. Ne zamana kadar bekliyor? Biri tarafından bu haberin kullanılmasını bekliyor. Ne zaman ki bir karakter, ki o karakterde mesela ne olsun? Buradan bir tane muz alalım. O karakterde muz olsun. Muzumuz da tıklandığı zaman gizli olarak kalsın. Mesela şöyle bir şey yapalım. Daha net görünmesi için. Böcek yakalandığında haberini aldığımda bakın haberi yakaladım. Aldım. 2 saniye bekleyeyim ve görün diyeyim. 2 saniye beklediğim ve gösterdiğim. Şimdi böceğimiz hatta şöyle 2 saniye bekleyeyim ve göstereyim. Şimdi bir kez daha kontrol edelim. Biz burada haberini sal ve bekle komutunun özelliği şu olmuş oluyor. Bu haberini sal komutu ve bekle komutu aktarıldığı zaman önce buradaki olay gerçekleşmeye başlıyor. Ondan sonra böcek adımlarını atmaya başlıyor. Yani önce muzun komutları ortaya çıkacak. Ondan sonra böcek kaybolacak. Şimdi görelim bakalım bu nasıl gerçekleşecek. Şimdi hep beraber görelim. Hareket ettirdik. Bakın dokundum. 2 saniye geçti ve muz ortaya çıktı. Bir daha durduralım. Muz gizlendi. Bakın muz ortaya çıkmış oldu. Muz ne zaman ortaya çıkıyor? Böceğe, dev fare, pardon, böcekle kedi birbirine dokunduğu zaman. Elmaya dokunduğum zaman da böcek yine haberini alıyor ve devam ediyor. Haberini sal komutu doğrudan haberleri yakalayıp etkinliğe başlarken haberini sal ve bekle, haberini sal ve bekle komutu eğer kullanılırsa çalışıyor. Kullanılırsa çalışıyor. Hatta muza bir de şey yapalım. 2 saniye sonra o da, hatta 1 saniye sonra gizlensin. Bir görünsün bir gizlensin yapalım. Başlattık. Evet, böcek hareket etti. Dokunduk. Bakın muz ortaya çıktı, kayboldu. Bakın böceğe dokunduk. Muz ortaya çıktı, kayboldu. Gördüğünüz gibi. Böylelikle ne yapmış olduk? Hem haberini sal hem de haberini sal ve bekle komutlarıyla ilgili bir etkinlik oluşturmuş olduk. Bir sonraki videomuzda da ikizini yarat komutuna değineceğiz. Haberini sal ve bekle komutu da Scratch'taki etkinliklerimizi genişletmek için, güzelleştirmek için çok güzel bir komut. Sık sık kullanacağınız bir komut. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.